Arkadaşlar herkese hayırlı bayramlar. Musmutlu bayramlar diliyorum. Bugün büyüklerin küçükleri sevdiği, küçüklerin de büyüklerini saydığı, aslında her iki tarafında birbirini sevip saydığı bir gün. Bugün bayram ve sımsıkı kucaklaşın. Ben de bugün annemin mezarını ziyaret ettim. Şöyle bir baktım ki, keşke hayatta olsa da toprağına sarılmak yerine kendisine sarılsaydım. Siz de hayattakilerin kıymetini bilin. Bugün kendi hislerimi anlatan bir şey paylaşacağım sizinle. Hemen geldiği gibi gene. Hayat sadece bir rüya. Sen de gönlünce yaşa. Ama yırtıldı mı yelkeni, kırıldı mı dümen, eğer kalbin kötüyse, Sırat köprüsünden geçerken cehennem ateşine düştüğün gibi dibe batarsın. O sebepten Cumhurbaşkanı olsan, başbakan olsan, avukat olsan, hakim olsan, zengin olsan, fakir olsan ya da ya da garip bir Mehmet, Ahmet, Veli, Ali, her ne olursa olsun hayat sadece bir rüya ve o rüyadan uyanmadan, o rüyadan uyandığında ah ben ne yaptım diye dövünerek kafanızı duvarlara vuracağınıza, işte o rüyadan uyanmadan doğru şeyler peşinde koşun. Bırakın kini, nefreti, duygusuzluğu, sarılın sevgiye, aşka merhaba deyin.
Sevgi mutluluktur, evet. Maneviyat her şeyden önce gelir, maddiyattan önce. Maddiyat da önemlidir. Ama maddiyat için ne malına göz dik. Dedim ya, Cumhurbaşkanı da olsan, milletvekili de olsan, saraylarda da yaşasan, saraylarda bin tane koruman dahi olsa, padişah olsan, sultan olsan, ne olursan ol. Ama insan olmak her şeyin önüne geçer. Ancak yiyebildiğin kadar yiyebilirsin şu dünyada. Önüne bir tane kuzu koysalar, o bir kuzuyu dahi yiyemezsin ki, sadece gözlerin doyar. Yiyebileceğin sadece üç lokmadır. Bilemedin o kuzudan, o koskocaman kuzudan, önündeki o koskocaman kuzudan yiyebileceğin sadece ve sadece üç yüz gramdır. üç yüz gram. Ya da yarım kiloya, hadi bir kiloya. Sadece gözünü doyurur. Sadece ve sadece gözünü doyurur o bir tane kuzu. İnsanları sevin.